Abi nasılsın?
İyi valla, sen nasılsın?
<laughs> Teşekkür ederim.
Şimdi sen Arog'a varacaksın, Arok'tan geri döneceksin.
He. Ee, buraya mı geri dönmem? Ayazin'le gidebiliyoruz mu? Öyle.
Ayazı'na da gidersin.
Ha, oraya giderim.
He, Ayazin'e gidersin, Ayazin'in üstü. Bak Ayazin'e giderken şeyler var, mevziler falan var.
Hı hı. Tamam. Tamam.
İstiklal Savaşı. Oraya uğramadan geçme.
Tamam.
Tamam mı?
Oralara giderim, gezerim.
He.
Kütahya'ya geçeceğim sonra.
Oraya uğra, mutlaka uğra bak İstiklal Şehitliğine.
He.
Yani görsel olarak değil. Ora ecdadımızın şeyi.
Tamam, manevi olarak değerli.
He, maneviyat olarak kesinlikle uğra kardeş oralara.
Evet. Tamam.
Oradan Ayazin'e git.
Olmazsa geri dönerim ya.
He. Geri dönersin, şey yaparsan karnın aç oldun falan haber ver, karnını doyuram.
He. Teşekkür ederim abi sen.
İsim ne senin?
Mustafa.
İyi, memnun oldum ben de Yusuf.
Yusuf abi çok memnun oldum.
Ha, şey oldun falan bu taraflarda Telefonun Yusuf de.
Sen buralı mısın?
Ha, ben buralıyım.
Ki de ne?
Telefonun Yusuf de. Karnını doyururuz senin buralarda.
Kim diyeyim?
Deli Apo'nun Yusuf.
Deli Apo'nun Yusuf.
He.
Deli Apo kim?
Babam rahmetli.
<laughs> Na, namını aldığın Apo.
He. Hayırlı yolculuklar.
Kendine iyi bak.
Kendine iyi bak.
Çok görüşürüz.
Hadi bakalım.
<laughs> Kolay gelsin.